Malumunuz yine Siyonist İsrail Gazze'ye bomba yağdırıyor. Efendim, e, dolayısıyla bu <clears throat> bütün Müslümanları hakikaten derinden üzdü. Haram aylarda, hem de Muharrem ayına da girerken böyle bir haram efendim ayda, Muharrem ayında böyle bir saldırılara maruz bırakmak hakikaten efendim bütün İslam alemini efendim üzüntüye sokmuştur. Yani şimdi bunu tabii insan pek anlayamıyor şu yönden. E, bu İsrail yani bu ilk defa değil. Canı sıkılıyor, vuruyor. Krizi tutuyor, vuruyor. Nöbeti geliyor, vuruyor. Yani bu nedir böyle? Değil mi? Yani İslam coğrafyasında gözüne bir Filistin'i kestirmiş, canı ne zaman isterse, kafası ne zaman bozulursa hemen bombardımana başvuruyor. Ya efendime söyleyeyim, yakıyor, yıkıyor, o efendim tarumar ediyor. Yani şunu söyleyeyim ki, Siyonist İsrail'in istediği zaman Filistin'i bombalaması İslam alemi için büyük bir utançtır. Büyük bir ayıptır. Onun için bir an önce tefrikaları bırakmak ve İslam aleminin bir araya gelmesi, birleşmesi, görüşmesi, konuşması, artık planını, programını yapması ve artık hiçbir İslam ülkesine hiç kimse canının istediği zaman girememesi gerekiyor. Evet, yani bu ne ilk ne de zor, son olur. Çünkü yani oraya gelip çöreklendikten itibaren Orta Doğu'da, İslam coğrafyasında huzur yok. Savaşlar, kan, suikastler, şunlar bunlar. Yani şimdi. Dolayısıyla İslam ülkelerinin bağrına saplanan bu hançer çıkarılmadıkça bu kargaşa, bu huzursuzluk devam eder. Çünkü çünkü onların bir planı var. Bir efendim arz-ı mev'ud denen bir plana, bir hayale inanmışlar. Büyük İsrail projesini gerçekleştirmek için de demek ki her şeyi ne yapıyorlar? Meşru görüyorlar. Onun için İslam aleminin de bir planı olmalı, bir programı olmalı, birleşmeli, aynı çatı altında hareket edip efendim bir güç oluşturmalı ki yani böyle sıkıntılara efendim Müslümanlar maruz kalmasın için. Rabbim Celle Celaluhu bin dört yüz otuz dört yılını Müslümanların birleşmesine vesile eylesin inşallah. Orta Doğu'daki bütün gelişmelerin Müslümanların efendim faydasına yönelik gelişmeler, Müslümanların efendime söyleyeyim sıkıntılarını giderecek şekilde gelişmeler olmasını Rabbim Celle Celaluhu nasip eylesin, ihsan eylesin, ikram eylesin. Amin.